İstanbul'da artan motosiklet satışlarıyla birlikte trafikte tehlike oluşturan sürücülere karşı İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın yönlendirmesiyle denetimler sıkılaştırıldı. Bakan Yerlikaya, trafik kültürünün önemine vurgu yaparak denetimlerin devam edeceğini belirtti. İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü, Cebeci Tüneli bağlantı yolunda gerçekleştirdiği denetimlerde trafik güvenliğini tehlikeye atan 17 motosiklet sürücüsünü yakaladı. Bu sürücülerin arasında ters yönde araç kullanma, abartı egzoz kullanma, plakasız ve sürücü belgesiz araç kullanma gibi ciddi ihlaller bulunmaktaydı. Yakalanan sürücülere yüksek miktarlarda idari para cezaları kesilirken iki sürücünün ehliyetine el konuldu ve tüm motosikletler trafikten men edildi. Ayrıca sürücüler hakkında ulaşım araçlarını kişilerin can ve mal güvenliğini tehlikeye sokacak şekilde kullanmak suçundan adli işlem başlatıldı. Bakan Yerlikaya vatandaşlara da seslenerek trafik ihlallerine tanık olduklarında 112 Acil Çağrı Merkezi'ni aramalarını istedi. Bu çağrı denetimlerin yalnızca polis ekipleriyle sınırlı kalmayacağını, vatandaşların da aktif rol oynamasının beklendiğini gösterdi.